Asgari ücrete ara zam son dakika.
Bakan Şimşek az
önce açıkladı. Asgari ücret bu yıl artacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin döviz rezervlerini endişe kaynağı olmaktan çıkardığını belirtti. Asgari ücretin bu yıl reel olarak artacağını ve enflasyona karşı vatandaşları korumaya devam edeceklerini söyledi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Bloomberg HT Habertürk canlı yayınında Türkiye ekonomisi hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Döviz rezervlerinden asgari ücrete, enflasyondan vergi düzenlemelerine kadar birçok konuya değinen Şimşek, ekonominin gidişatıyla ilgili çarpıcı bilgiler verdi.
REZERV IMF kriteri.
Artışı ve
Bakan Şimşek,
Türkiye'nin döviz rezervlerinin güçlü bir şekilde arttığını ve Merkez Bankası rezervlerinin IMF kriterlerine yaklaştığını belirtti. Yurt içi bankalarla olan swapları neredeyse 5 milyar dolara indirdik. Swap hariç net rezerv artı 12 milyar dolara yükseldi, dedi.
Reel
artış ve geçim sıkıntısı. Asgari ücretin bu yıl reel olarak artacağını belirten Şimşek, bu sene reel olarak asgari ücret artmış olacak. Türkiye'de asgari ücret düşük değil ama geçim sıkıntısı elbette var. Biz refahı artıracağız, dedi. Ayrıca, çalışanları ve emeklileri enflasyona ezdirmeyeceklerini vurguladı.
YENİ
VERGİ PAKETİ. Yeni vergi paketine ilişkin konuşan Şimşek, üzerinde konuşulan paket bizim süzgecimizden geçmiş değildir. Bahşiş vergilendirilmesi hiç gündemimizde olmadı. Bizim tercihimiz vergilendirilmeyen alanlardan vergi almak, vatandaşımıza yeni bir vergi yükü getirmek değil, dedi. Vergi avantajları ve KAYITDIŞILIKLA mücadele.
Şimşek,
kayıt dışılıkla mücadelede kararlılık vurgusu yaparak, GYO'ların vergi istisnalarını kaldırmayı düşünüyoruz. Yap-işlet-devret şirketlerine %30 vergi düşünüyoruz. Kripto varlıkları vergi kapsamına alacağız, dedi. Ayrıca, çok kazananları uyararak kayıt dışı cezalarını ağırlaştıracaklarını ve denetimlerin artacağını belirtti. Cari açık ve bütçe açığı. Cari açıkta ve bütçe açığında başarı sağladıklarını ifade eden Şimşek, geçen Mayıs ayında yıllık cari açık 57 milyar dolardı. Bu Mayıs ayında 26 milyar dolara muhtemelen inecek. Cari açık konusunda başarı sağlandı, dedi. Bütçe açığının milli gelire oranını gelecek yıl %3'ün altına çekmeyi hedeflediklerini de ekledi. Enflasyon ve büyüme. Şimşek, enflasyonun düşeceğine ve vatandaşların bu düşüşü hissedeceğine vurgu yaparak, piyasa 24 ay içerisinde enflasyon %20'ye düşecek diyor. Biz ise bu sene sonunda en kötü ihtimalle Merkez Bankası 38 olur ancak 42'ye kadar yolu var diyor, dedi.